Biz ezelden ebede hakkın yolunda, milletin yanındayız. Adında halk olan, halkın partisi olduğunu iddia eden C H P niye celalleniyor? Niye rahatsız oluyor? P K K ile kuytu köşelerde fiskos yaparken, H D P'nin aparatı P K K'nın siyasi sim kartı olurken bir şey olmuyor da biz bir teklifle gelince mi kıyamet kopuyor? Ahmak ata binerse bey oldum sanırmış. Şalgam aşa girerse yağ oldum sanırmış. Bunlarınki tam da budur. Bu şahıslara tavsiyem şudur. Söz biliyorsanız söyleyin, inansınlar. Bilmiyorsanız susun da alayınızı adam sansınlar. C H P ve yandaşları düğüne giderler, zurna beğenmezler. Hamama girerler, kurna beğenmezler. Bunlar Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanımıyorlar, tanımak istemiyorlar. FETÖ'cüler, mandacılar, bölücüler, Türkiye'nin varlığını çekemeyen mihraklar, bir de kendilerine aydınlıkçı diyenler üzüm üzüme baka baka nasıl kararıyorsa birbirlerini göre göre, duya duya her tarafta zifte bulanmıştır.